Evet, Recep-i Şerif'i Cenab-ı Peygamber Allah'ın ayıdır diyor. Öyleyse elimizden geldiği kadar bol bol İhlas-ı Şerif okuruz. Tevbe istiğfar getiririz. Rabbimizden af ve mağfiret dileriz. Zira Cenab-ı Hak bir ayet-i celilesinde öyle buyuruyor. Estaizu billah. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknetu min rahmetillah. İnnallâhe yağfiru zunûbe cemî'â innehu huvel gafûrur rahîm. Sadakallah. Sakın nefislerinde israf edenler Allah'tan ümitlerini kesmesinler. Allah affedicidir. Affetmeyi sever, affeder. Allah'a bu gözle baksın. Allah'a bu inançla inansın. O, siz ona döndükten sonra, hulusu kalb ile estağfurullah dedikten sonra, la taknetu min rahmetillah. Onun rahmeti sizin şeylerinizin hepsini aşar. Sebakat rahmeti ala gadabi. İnnallâhe yağfirü zunûbe cemî'an. Hazreti Allah bunları affederim de şunları affetmem demez. Ne varsa topyekün hepsini siler. O gafurdur, rahim. Ene inni abdi zanni bi hadisi kutsisinde de Hazreti Allah kulum beni nasıl biliyorsa ben öyle bir Allah'ım. Öyleyse Rabbimizi inşallah böyle rahmeti bol, mağfireti bol, affı bol olarak bilelim ve böyle bilmemiz de emredilir. Böyle güzel bir gecede Hatice Validemiz yahut Ayşe Validemiz Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Ya Resulallah, bu büyük gecede Rabbe ben nasıl dua edeyim? Allah Resulü saadetle buyuruyor. Allahümme inneke afuvvun tuhibbul affe fa'fu an. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin. Ne olur benim günahlarımı da affet de. İşte bu kadar. Cenab-ı Hak bu güzel gün ve gecelerden gereken büyük nasibimizi almak kısmet etsin inşallah.